Tarihinin simge markalarından Anadolu, elli dokuzuncu Anadolu'nun Doğuşu sergisiyle Ankara Resim ve Heykel Müzesi'nde ziyaretçiyle buluşuyor. Üretim bandından inişinin elli dokuzuncu yılı dolayısıyla düzenlenen sergide tamamı orijinal on altı klasik Anadolu otomobili yer alıyor. Sergi yirmi bir Aralık Pazar gününe kadar ziyaret edilebilecek.
Türk otomobil tarihinin önemli kilometre taşlarından biri. Bir dönemin yol arkadaşı Anadolu Arabaları elli dokuzuncu yaşını özel bir sergiyle kutladı.
Türk otomobil tarihinin simge modellerinden Anadol, Anadolu'nun Doğuş Hikayesi sergisiyle Ankara Resim ve Heykel Müzesi'nde ziyaretçisiyle buluşuyor.
Sergi, Kültür ve Turizm Bakanlığı himayesinde Anadolu Kulübü işbirliğiyle gerçekleştirildi. Anadolu'nun doğuşu için müze bahçesi nostaljik bir açık hava garajına dönüştürüldü.
Sergide bin dokuz yüz altmış yedi ile doksan bir arasını kapsayan on altı Anadolu modeli yer alıyor. Sergide yer alan modellerin tamamı ise orijinal.
Anadolu sadece bir marka değildi. Dönemin yaşam tarzını da yansıtıyordu. Sergide o günlerin gazete kupürleri, dergi sayfaları ve arşiv belgeleriyle ziyaretçilere Anadolu'nun banttan iniş süreci de aktarılıyor.
Kimi için hatıra, kimi için çocukluk anısı, kimi içinse hala vazgeçilmez bir yol arkadaşı Anadolu.
Anadolu sahipleri, klasik otomobil tutkunları ve aileler sergiye büyük ilgi gösteriyor.
Antikaları görmeye geldik işte. Hastasıyız biz bunların zaten. Dede torun beraber geldik.
Annemle babamla geldim. Se Anadolu sevdiğim için gel.
Peki en sevdiğin model hangisi oldu?
Anadolu S L.
Bizi geçmişe götürüyor ama onlar da e, genç nesilde eskiden nasıl bir otomobil üretildiğine dair bir bilgi vermiş oluyor.
dokuz gün boyunca açık kalacak sergi yirmi bir Aralık Pazar gününe kadar Ankara halkına nostaljik bir deneyim sunacak.